Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ramazanınız mübarek olsun. İçi pamuk, dışı yumuşacık, çok lezzetli Ramazan pidesi tarifim var. İki çeşit şekil yaptım. İkisi de harika oldu. Hamuru için ön mayalama yaptım. 1 su bardağı ılık suyun içine 1 yemek kaşığı kuru maya ekledim. 11 gramlık paketler var ya, onun yarısını kullandım. 1 tatlı kaşığı şeker karıştırıp 10 dakika mayanın kabarması için beklettim. Bu şekilde yaparsanız hamurunuz daha hızlı kabarır. Bakın mayamız kabardı. Yoğurma kabımıza 1,5 su bardağı ılık su ekleyelim. Bardak ölçüm 200 milim. Kabaran mayamızı da ekleyelim. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Karıştıralım. Önce 4 su bardağı un ekleyelim. Bardak ölçüm yine 200 milim. Ben toplamda 2,5 su bardağı su kullandım. Bu şekilde karıştıralım tahta kaşıkla. Daha sonra 1,5 su bardağı un ekleyelim. Toplamda 6 su bardağı kadar un ekledim ben. Karıştırmaya devam edelim. Daha sonra tahta kaşığımızı başka bir kaşıkla sıyırıp içinden alalım. Elimizle yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz gayet yumuşak olacak. Ele yapışan bir hamur olacak. Yoğurduktan sonra üzerini streç folyo ile kapatıp 1 saat kadar dinlendirelim. Bakın hamurumuz ne güzel mayalanmış. Üzerindeki streç folyoyu alıp elimize biraz sıvı yağ sürelim. Hamurun gazını alalım. Bu şekilde tekrar hamuru toparlayalım. Sizi sıkmamak için bu kısımları biraz hızlandırdım. Bu şekilde toparladıktan sonra hamurumuzu un serpilmiş tezgahımıza alalım. Hamuru hamur kesici yardımıyla ya da bıçakla ikiye bölelim. Bu şekilde içe katlayarak katladığımız kısım alta gelecek şekilde düzgün bir beze yapalım.
İki bezeyi de yaptıktan sonra 10 dakika biraz dinlendirelim. Pide formu vermek için altına bolca kepek serpelim. Bezeleri çok büyük olmayacak şekilde elimizle açalım. Bu şekilde açtıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize pidemizi yerleştirelim. İkinci bezemizi de aynı şekilde açalım. Fırın tepsimize alalım. Üzerine temiz bez örtüp yarım saat tepsi mayası olması için bekletelim. Pidelerimiz beklerken üzerine sürmek için şırasını hazırlayalım. Yarım su bardağı ılık suya 2 yemek kaşığı un ekleyip karıştıralım. Yarım su bardağı kaynar su ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Bir yumurta ekleyelim. Çırpalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Yarım çay kaşığı pekmez ekleyelim, isteğe bağlı. Bu şekilde şırasını hazırlayıp biraz dinlendirelim. Mayalanan pidemin üzerine 3-4 yemek kaşığı bulamaç şırası akıttım. Elimle üzerine sürdüm. Daha sonra elimi şıraya batırarak parmak uçlarımla baklava dilimi şekli verdim. Ben birini bu şekilde yaptım. Bakın şekil verirken bile hamur kabarıyor. İsterseniz yumurtasız sade de yapabilirsiniz. Şırası arttıysa tekrar kullanmak için dolaba kaldırın. Üzerine isteğe bağlı susam, çörek otu, haşhaş serpilebilir. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. İlk pidemiz pişmeye hazır, onu kenara alalım. Aynı şekilde diğer pidemize de üzerine şırasını döküp şeklini verelim. Ben bunun şeklini farklı yaptım. İsterseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Hem daha kolay oluyor. Yaptığımız şeritlerin üzerine tekrar geçelim fırına vermeden önce. Bu şekilde yaparsanız pişerken şekilleri bozulmaz.
Bu pidemin de üzerine susamla çörek otu serptim. Bakın daha fırına girmeden fısır fısır kabardılar. Fırınımızı 250 derece fansız ayarda ayarlayalım. Tabanına bir kase su koyalım. Fırının alttan ikinci rafında üzeri kızarana kadar 15-20 dakika pişirelim. Pişirme süresi fırından fırına değişebilir. Benim fırınımda bu yeterli oldu. Bakın nasıl güzel kabarmışlar. Gayet güzel şekilleri kaybolmadan piştiler. Yakından da size göstereyim. Altları da kepekli kepekli pişmiş. Hamur olmamış. Fırından çıkardıktan sonra üzerine nemli bez örtelim, dinlendirelim. Bakın yumuşacık puf puf olmuşlar. İsterseniz kahvaltıya arasına tereyağı, peynir koyup yanına da çayla çok güzel gider. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayınız. Böylelikle yeni tariflerimi ilk siz görmüş olursunuz. Malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Bakın içini de gösterdim. Fısır fısır olmuşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.